Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün yedi Ocak iki bin yirmi beş karşınızda görüyorsunuz sanırım. Şimdi size bir tane İskambil kartı seçtim. O dursun orada. Evet. Bir tane de. Nasılsınız bu arada? Umarım iyisinizdir. Evet, bunu hemen söyleyeyim size. Kehanet destesinden seçtik arkadaşlar. Hemen söyleyeyim, evet. Sahip olduğunuz alanınız başkalarına gözdağı veriyor. Rakiplerinizi geride bırakabilir veya sadece sakince gözlemleyebilirsiniz diyor mesajınız arkadaşlar. Şunları işi bitti, şöyle kaldırayım. Şimdi eğer bekarsanız biraz normal güncel hayatla alakalı da çekeceğim kart size ama e, ilişkiyle alakalı çok mesajlar alıyorum arkadaşlar. Böyle ara ara burçlara istediğiniz yönde çekimler yapacağım. Şimdi öncelikle şöyle evet koyarsak görünüyor. İlişkiyle alakalı bir bakayım arkadaşlar. Neler çıkacak bakalım kartlarınızdan. Evet, güzel çıktı. Güneş çıktı. Evet bak Aslan Burcu arkadaşım. Hem prensimiz çıktı, hem şövalyemiz çıktı, hem de gördüğünüz gibi güneşimiz çıktı. Eğer bekarsan o yönlü bakıyorum. Ee, ya da hayatında da olabilir yani. Hayatına girecek kişi de diyebiliriz ya da hayatınızdaki kişi de olabilir. Evet, böyle söyleyelim. Çünkü şeyi daha, çemberi daraltmayalım. Bu kişi pratik zekalı. Onun pratik zekalı olduğunu gösteriyor kartlar. Ee, bu insan için dürüstlük, sadakat oldukça önemli. Böyle kendi değerleri doğrultusunda bir yaşamı var. Enerjisi oldukça yüksek. Çok da hoş sohbet. Böyle konuşurken etrafındaki insanları çok etkiliyor. Aileye de çok değer veriyor bu insan. Ee, aile yaşantısı çok kıymetli. Şöyle e, aileden gelen bir iş yapıyor olabilir bu kişi. Kendi işini yapıyor. Ticaretle uğraşma ihtimali yüksek. Görüntü olarak e, çok böyle dikkat çekici bir ışığı var. Albenisi yüksek. Çünkü kartlar öyle gösteriyor. Niyet olarak öyle açtığımız için. Burcu balık olabilir. Oğlak da olabilir.
E, işi hasebiyle çok böyle e, seyahat eden biri. Uzun boylu. Giyim tarzı spor olması muhtemel, evet. Göz rengi de böyle biraz elaya çalıyor olabilir. Evet. Bilgi birikimi çok donanımlı bir insan. Çocuk kalbi de taşıyor, onu da söyleyeyim. Onu nereden gördük? Gördünüz mü? Evet. Bir iki kart daha seçelim arkadaşlar. Aslan Burcu arkadaşlarım. Evet. Evet. Bu kişiyle aranızda çok güçlü bir bağ, bir çekim olacak. Dışarıdan bakınca çok gizemli bir havası var ama tanıyınca çok farklı olduğunu anlayacaksın. İç dünyasını görünce bileceksin. Çok renkli bir kişilikte. Şu an içinde bulunduğun monotonluktan çıkacaksın. Ee, onunla bir araya gelince. Kendini böyle güzel olasılıklara, olasılıklara açık tut. Tam istediğin gibi biri bu kişi. Sanki siz onu istemişsiniz, onu dilemişsiniz. İnan o kadar çok net çıktı ki kartlar. Eğer tanışmıyorsanız, şu an ilişki halinde değilseniz, bir, bir buçuk ay sonra böyle karşılaşıp tanışacaksınız. Niyeti net olan bir kişi. Hem vicdanlı, oldukça da cömert bir insan. Senin durgunluk geçen hayatına sıcaklık, hareketlilik, mutluluk getirecek. Bu kişi aynı esnada birkaç işi birden yapabilen oldukça becerikli bir yapıda. Bu kişiyle güzel sosyal bir ortamda tanışabilirsin eğer tanışmadıysan. Bu insan böyle hayatınızda kalıcı olabilir. Hatta bir ev, bir yuva kurmaya kadar da gidebilirsiniz. Onun için önemli olan huzurlu ve uyumlu bir insan, güzel bir yuva. Evet, bu kişiyle çok rahat ve huzurlu hissedeceksin. Bu teklifi tabii e, gerçi kodlamamak lazım. Hani bayansanız alacaksınız, baysanız teklif edeceksiniz diyeceğim ama neden yani, tam tersi de olabilir. Bu teklifi ya alacaksınız ya da yapacaksınız, onu söyleyeyim. Evet, bu teklifle birlikte tüm dengeler değişecek. Sadece karar vermen gerekli. Evet. Evet, bu yıl böyle kalbinin atışını hızlandıran sürprizlerle dolu.
Şöyle romantiklik konusunda ciddileşip derinleşeceğini rahatlıkla söyleyebilirim. Yüzeysel olan her türlü ilişkiden, arkadaşlıktan uzaklaşıyorsun artık. Çok daha yoğun ve tutkulu bir aşk yaşayacaksın. Bu yaşayacağın ilişkinin sebebiyle değişip dönüşeceksin. Kendini daha iyi tanımlayacaksın. Yalnız kartların bir uyarısı var. Takıntılı davranıp kıskanç olabilir. Kontrolcü tarafını durduramayabilirsin. Bunlara dikkat etmekte de yarar var. Onu da söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. Güzel gidebilecek bir ilişkiyi, hani bu deminki söylediğim takıntı, kontrol, kıskançlık davranışları var ya, bunlarla bozma. Keyfini çıkar. Çünkü dünyaya bir kez geliyorsun. Bunu unutma. Bir iki tane de şöyle arkadaşlar, normal hayatınızla alakalı, sadece aşk değil, başka beklentisi olan arkadaşlar da olabilir. Çekeyim, evet. Bu dönem bütün odağın ufkunu genişletmek olacak. Öyle duruyor. Burada senin için önemli olan şey hayat görüşünü genişletmek. Bunu yaparsan seni eskisinden daha olgun ve bilgili yapacak deneyimler yaşamak olacak. Bunu nasıl yapabilirsin? Misal, seyahatler planlayarak yapabilirsin. Farklı kültürleri araştırabilirsin. Belgesel isteye, belgesel izleyebilirsin. Çünkü şöyle içinde öğrenme arzusu çok fazla. Kendini istediğin yönde geliştirebilirsin. Eğer şöyle ki sağlıklı olmak adına spor falan yapmak istiyorsan bu dönem normalden daha disiplinli ve düzenli bir şekilde sporu hayatına dahil edebilirsin. Bu işi ciddi bir şekilde ele almak isteyebilirsin Aslan Burcu arkadaşım. Evet, şimdi bakalım ne çıktı kartınızda. Şöyle bir açalım bakalım. Bunu dilerseniz, evet, dokuz sinek dokuzlusu, dokuz sineklisi diyecektim az daha. Bunu dilerseniz başka birisi için de dinleyebilirsiniz. Evet, bu total açılımdır arkadaşlar. Hani kartların tek açılımı var ya, öyle. Falınız ne diyor sinek dokuzlusunda? Talihinizin açıldığını, artık bu üzüntülü, sıkıntılı günlerin geçeceğini haber vermekte. Teşebbüs edeceğin her işte senin için başarı görünmektedir diyor. Evet, Yolculukla alakalı bir şeyler soruyorsanız eğer, seyahatte hayır vardır. Size böyle uzaktaki bir yakınınızdan hayırlı bir haber gelecek. Uzaktaki yolcunuzu sağ salim haberini alacaksınız. Ondan sonra da kavuşacaksınız yolcunuzla. Evlenmek niyetindeyseniz bugünlerde çıkacak kısmetleri kaçırmamalısınız. Çünkü bugün için size cazip görünmeyen evlilik teklifleri gelecekte size pek parlak neticeler vaat etmektedir diyor Sinek dokuzlusu arkadaşlar. Evet Aslan Burcu arkadaşlarım, destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenileriniz, yorumlarınız benim kanalımın öne taşınmasına neden oluyor. Ee, bu arada alma verme dengesini de sağlıyoruz. Yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen beğenilerinizi de bekliyorum. Esirgemeyiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.